Arkadaşlar, havaların bütün bölgelerimizde gayet soğuk gittiği bu günlerde merakla beklediğiniz öfkeli, çılgın bir kış dolusu ördek avında kullanabileceğiniz, tavşan sezonu kapanmış da olsa geçmiş zamanlarda kullanabileceğiniz güzel bir dolu A6SP barut ile sizlerle yapacağız. SP uzantılı barutların spesiyal anlamı taşır. Eğer bir yerden dolandırılmadan doğru ürünü aldıysanız, ki geçmiş zamanda bazı arkadaşlarımıza verilen ürünler maalesef ölçü tutmadığı için başka ürün olduğu yine sizlerden gelen şikayetler doğrultusunda karşılaşmıştık. Öncelikle bu ürünü tanımayan arkadaşlar en azından burada net görseller eklemeye çalıştım. Görselinden bakarak fikir edinebilirler. Tecrübeli arkadaşlarımız için resimlerle hızlı geçişler yapıp yine bir videoyla daha sonra resimlerle çalışmamızı sonlandıracağız. Kovanlarımızı kaliteli kovanlar seçiyoruz. 35 gramlık öfkeli bir dolu yapacağız. Bu yüzden mümkünse güçlü metal kısmı uzun kovanlar tercih edin. Sırasıyla yapmış olduğumuz işlemleri hızlı hızlı geçiyorum ki çok yeni katılan arkadaşlar haricinde birçoğunuz artık yeterince tecrübe aldınız. Polisaj makinesi alanlar dahi var. Sırasıyla işte haddeliyoruz. Polisajını yapıyoruz. N688 kapsül kullandım. Gasyallerimizi takıyoruz. Gasyal diye birçok kişi abuk sabuk malzemelerle dolandırılıyor. Plastik ara tapalardan gasyal olmaz. Zaten tapanın kendisi plastik. Yani bu ayrıntıları da sizlere belirteyim. Gördüğünüz gibi kademe kademe çalışmalarımız, yani resimleri ortalama okuyacağınız şekilde ayarladım ama okuyamadığınız yerleri videoyu dondurarak hangi ölçüleri kullanmışız bunları resimler üstündeki açıklama yazılarında bulabilirsiniz. Bu paylaşımdaki en güzel taraflardan bir tanesi yaklaşık 4-5 sene önce aramıza katılmış bir arkadaşımızın kendi ölçüsü İç Anadolu, Hirfanlı, Kırşehir, Nevşehir, Konya taraflarında avlanıyor. Çok soğuklarda, yine normal havalarda tavşan avında da kullandığını, tahtalı gibi işte güvercin nesli veya keklikte ayak çektirmeyecek yıkıcı bir dolu olduğunu belirtti. Şimdi videomuza geçelim. Sonra resimler. A6SP barut ile 35 gramlık soğuk hava ve kış dolusu yapmış olduğumuz fişekler için iki tane de sizle kapatalım. 60 yaşın üstündeki meç benim modifiyemi taşıyor baştan sona. Murat Usta'nın Çelik başlıklarla makineyi modifiye ettik. Gördüğünüz gibi tek elle. Eşit baskı, eşit basınç, makinedeki stoper özelliği aktive edilmiş. Yani bir makinenin olması gerektiği gibi bir fişek doldurmak için size ne gerekiyorsa, yani yarım yamalak makineler, işte kapsülü çıkartıp takmayan, haddesini yapmayan, son kapatmasını yapmayan makineler, bunlar makine değildir. Tekrar bir tane daha kapatalım. Adet yerini bulsun şöyle. Neyle kapatmışız, ne yapmışız? Çünkü o kadar tuhaf insanlar var ki zaman zaman hazır fişek bunu mu paylaşıyorlar diye buna kadar çamur atıyorlar. Oysa yıllardır yani yapmış olduğumuz çalışmaları hepiniz biliyorsunuz. Polisajına kadar ki aramızdaki arkadaşlar da bizler patlasın yeter tarzından fişek yapmıyoruz. Her konuda bunu kapsülünden, kovanından, barutundan, ne bileyim eksport saçmasından, gaz haline kadar ince ayrıntıları bir araya getirerek Avrupa fişeklere kafa tutan fişekleri uyguna mal ederek fişek dolumu bize bu şekilde ucuza geliyor. Patlasın yeter tarzından fişekler kullanıyorsanız emeğinize, paranıza, vaktinize, makinelere harcayacağınız paralara yazık. Piyasadaki en kötü, en ucuz fişeği alıp kafanıza göre kullanın gitsin. Şimdi adamlar anlamıyor. Bizim ne yaptığımızı bilmiyor ya da işte o olmaz, bu olmaz, öteki bilmem ne, beriki bilmem ne. Ya kardeşim o zaman bizim yaptığımız işlere hayal gözüyle bakarsınız. Yani sizin ucuz olacak diye kullandığınız çör çöple almış olduğunuz neticeyi ben şahsen fişek dolumuna emek edip makineye, ekipmana para harcayarak kendim fişek doldurmaya o zaman uğraşmam. Kaliteli malzemeleri bir araya getirirsin. Aramızda eliyle polisaj yapmak bir tarafa, ekstra bütün takımlarını aldıktan sonra masa matkabına kadar donattıktan sonra polisaj motoru alıp ekstra polisaj fırçası macunu alıp makinede kovanlarına polisaj yapan, üstündeki yazıları benim gibi silen, tertemiz çalışan birçok insan bulunmaktadır. Yani kendiniz yapmıyorsanız bunu yapan insanları eleştirmeye de kimsenin hakkı yok. Arkadaşlar her paylaşıma çok emek ediyorum. Kliplerin hazırlanmasından tutun da işte doldurduğumuz çalışmalara, şeylere, benim için bu paylaşımın çok ayrı bir değeri var. Aramızda yetiştirdiğimiz sıfırdan başlayan 4-5 sene önce dolumun hiç bilgisini bilmeyen, benim modifiyem bir makineyi kullanan arkadaşımızın bugün sizlere bu paylaşım ve ölçüleri çok soğuk havalarda denemiş veriyor olması bambaşka bir mutluluk. Hepinize rastgele.